Merhaba arkadaşlar, ben Miran. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Gerçek Hayat serisine başlıyoruz. Bugün yani Minecraft serimizde böyle doğal, gerçek hayatta gibi böyle gideceğiz, ağaçları falan şey yapacağız. Ondan sonra ıı, ev yapacağız kendimize. Öyle bak- bakıp bakıp yapacağız yani. Evet, lafı, lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız daha abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarıma da like atmayı unutmayın. Burası ne? Ha, çukurmuş oldu. Şimdi ağaçları kır... Aa, ilk önce ağaçları kırmakla başlayalım. Ah. Al sana zombi tuzağı. <laughs> Böyle başlayalım. Böyle kıra kıra. Şunu da kıralım. Kır kır. İki tane. Akşam mı oldu? Aha, zombiler gelecek. Zombileri nasıl atlatabiliriz? Kaçarak. Böyle kıra kıra geçelim. Şunu da kıralım. Kırabildiğimiz kadar yani. Boyumuz falan yetmezse. Bitti mi? Bitmiş gibi gözüküyor. Akşam mı olacak? Daha olmuş mu bile? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Sopa gibi bir şey versene. Dallarda biraz kırayım, sopa falan verir. Neyse, vermedi. Şimdi eşya yapma masası yapabiliyoruz mu daha? Ses kısalım. Ondan sonra da Dört tane eşya tahtası yapabiliyoruz. Alabiliyoruz daha doğrusu. Dur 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 dur. E şuradan eşya yapma masası yazalım. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Eşya. Tamam, çıktı. Ama bunu yapmamız için ilk önce o şeyi yapmamız gerek. Değil. Burada da değil. Neredeydi o? Ha, şurada. Dört tane, sekiz tane alalım. Yine de ihtiyacımızı görür. Bu kadarlık yeter. Ondan sonra şuradan dört tane de sopa yapabiliyormuşuz. Bir tane sopa yapsak yeter gibi geliyor. Neyse. Anam bir tane. Tamam. Şunları da geri alalım. Tamamdır. Şimdi benim ev yapmam gerekiyor ve benim bir sürü ağaç bulmam gerekiyor. Zombiler daha gelmemiş. Tamam. Güzel. Çık çık çık. Zirveye çıkıyorsan iyi, çık çık çık. Allah. yirmi uçtuk. <laughs> yirmi. Aha gitti. Gitti. Şey yapma masası gitti. Kır kır kır. Düşme bak, burada kal. Heh, düşmedi. Kır kır kır. Tamam. Şuraya uçacağım da. Uçacağım. Hadi. Heh. Hı, tamam. Hani bilgisayar olsa kolay yani. Allah izin verdi mi yakında bilgisayar alma ihtimali ya var ya yok. Al yedinci sınıfta falan alırım ya.
Şuraya çıktık. <laughs> Aha şurada bir sürü ağaç var. Buraya kadar boşuna çıktım. Şöyle kıralım. Hoppa. Atlasam ölür müyüm? Yarım kalbim gitti. Geberdim. Üç can gitti. Ha buradan zombi çıkar. Şuradan. Çık çık çık. Çık la. Ana. Tühle. Çıkamıyoruz. Hadi çıktık be. Buraya da şu an sadece parmak sesi geliyordur. Allah. Az kaldı. Çıktım. Dediğim gibi bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu mu? Yok, meşe kütüğü. Değil. Ya meşe kütüğü ağacı yok mu? <laughs> Meşe kütüğü ağacı. Meşe ağacı yok mu meşe? Meşe mi değil? Ya benim bir sürü meşe ağacına ihtiyacım var. Lan. Resmen adamlar burada bana bildiğin yol yapmışlar. Şurada da uçurum sandım. Ne zıpla la. Aha gebereceğiz. Gebe şey kırdım da görmedim. Aha meşe. Meşe ağacı. İki tane var galiba. Üç tane. Bakın birisi şurada. Birisi de şurada. Hızlı la hadi la. Ana. Ne kadar uyuşuk musun la?
Sopa verin bana bir tane ya. Zombiler geliyor. Kırayım da belki sopa falan verir. Ağaçlardan sopa çıkıyordu. Keşke bırakmasaydım. Sopa ver. Yok. Yok sen bak. Yok sana sopa. <laughs> Az önce gördüklerim nerede birisi şu muydu? Aynen. Zombiler gelince nasıl kurtulacağımı <laughs> bilmiyorum. Elimde sopa falan da yok. Aha, iki tane sopa verdi. Sonunda. Ta ta. <laughs> Aha. Gel lan buraya. Gerçek hayat değil mi bu? Domuz. Tövbe tövbe. Aha, aha başladı yağmur. Hemen sığınak yapmam gerek. Video kaç dakikalık oldu ki? on dakika. Nasıl? Zombiler yaklaşmayın. Sonunda be, tam akşam oluyordu, sopa verdi. Parlaklığı biraz açacağım. Size net göreyim, ben de net göreyim. Deniz canavarı falan çıkıyordu buradan. Aha aha creeper. Patlar la suda. Yaklaşayım biraz. Yok. Sonra gebertir bizi. Her şeyimiz gider. Hemen kaçmam gerek. Aha tavuk. Tavuk. <laughs> Tavukçuk. Öl. Öl, seni yiyeceğim, öl. Öl. Bizimki hemen acıkır. Oy. Aha. Zaten Ben suya düşeceğim ben. Aynen. Düştü zaten salak. Top. Mal. Aha. Kemik mi? Yok tüy. İki tüy bir tane de tavuk eti. Hemen şurayı sığınak yapmam gerek. Kır kır kır. Allah geldiler. Aha aha. Kaç la? İki tane canım kaldı. Öleceğim. Şimdiden bana Allah rahmet eylesin mi eylemesin mi? Ne olur hemen sabah ol. Hileyle mi yaptın? Aha. Aha yarım can. Aha zıpla zıpla. Kaç zıpla zıplaya zıplaya. Ölme. <laughs> Yarım can. Kaç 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 kaç. Kurtulduk mu? Eşya yapma masam orada kaldı. Bu zaten bizim Minecraft serimizin ilk bölümü. Hile yapacağım. Dur sabah nasıl yapılıyordu sabah? Dur dur. Çekmiş. Hemen sabah yapmam gerek. Dur ya şuradan mıydı? Yok bir yerden on. Vallahi gebereceğim. Düşünsene buraya bakarken geliyormuş. Hemen bir şey. Hmm, dur. İyi şunu. İyi. Oh. Can niye doldurmuyor ki bu? Tüyle anca vurabiliyorum. Tüy attım. Aha Creeper da geliyor. Aha orada da örümcek var. Kırmızı göz şurada. Creeper patla. Orada patla yani. Ses yok. Az önce zombi mi gördüm? Şu tüyü tekrardan niye alıyorsun? Tekrardan niye alıyorsun? Aha eşya yapma masam yok. Ha orada. Gelmeyin lan. Şurada, şuradan su canavarı geliyor. Bizi amına koyayım. Ya yarım canım var. Canımı nasıl doldurabilirim?
Kır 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 kır. Heh. Kütüğün üstüne mi çıksam, kütüğü alsam mı? Heh, aldım kütüğü. Oyuncu W birden fazla oyuncu mesaj gönderir. Drop. Konumlu help. Yardım komitesi sağlar. Help yazalım. Help. Tamam. Gönder. Biriniz yardım edin, canım çok az. Gerçek hayatta zombilerin olduğunu düşünsenize. Ama tabii ki öyle bir şey yok. Zaten olsa da yanımızda Allah var yani. Niye mal mal işler yapıyorsak? Niye mal mal konuşuyorsam? Zombilerin buraya kadar çıkmaması gerek. Kütüğümü koysam. Sadece kütüğünü şu şöyle koyayım. Buradan artık gelemez. Yalnız Creeper şuraya geldim patlattım, ah biz yerdeyiz. Sabah olana kadar bekleyeceğiz. <laughs> Ya da neyse. Kıralım şunları, alalım. Tekrardan çıkalım. Gidelim. Kır şunu da. Bu arada ne diyeceğimi unuttum. Bu arada dedim ne diyeceğimi unuttum. Çık şuraya. Bunları almama gerek yok. Sopayı atma lan. Niye atıyorsun? Salak. Mal ya. Aşağı inmeye korkuyorum. Hayır hayır düşme. Ah çıktım. Yukarıdan zombi gelirse İskelet mi gördüm, bana mı öyle geldi? Ya canımı nasıl doldurabilirim?
Benim hemen demir kılıç nasıl yapabilirim? Dur ya. Şunu şuraya al. Heh. Şimdi şey yapma, masamızı altımıza koyuyoruz. Tıklıyoruz. Kılıcı nasıl yapabiliriz ona bakıyoruz. Aa, tahta kılıç yapabiliyormuşuz. Demir kılıç. İki tane demir bulmamız gerek. Maden. Maden inmemiz gerek. Burada tahta kılıç mı aldım ben? Bana böyle geldi. Aman yap gitsin. Yapsam ki? Şunu şuraya tüy atsam mı ki? Hı, tüy attım. Bakın altımdaydı. Bir geri aldım. Şu tüyden kurtulamayacağız gibime geliyor. Tahta kılıç kaç can götürüyor? dört. Demir altı. Elmas yedi. dört, beş. Gebereceğiz gibime geliyor. Ha, gündüz mü oluyor? Ya canımı nasıl doldurabilirim? Bir zombi vurdum, geberdi. Şöyle. Kır kır kır. Arkadaşlar sizden özür diliyorum, bu videoda pek fazla bir şey yapamadık. iki saat önce bekledik. Dın dere dın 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 dere. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim artık. Kusura bakmayın bu videoda çok fazla şey yapamam ama emin olabilirsiniz ki diğer videoda güzel şeyler yapacağız. Bu videoda mal mal şeyler yaptık. Yarım canım kaldı. Oradan da bir indim öldüm. Bunlar salak saçma bir şey nasıl olabilir ki? Arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben Minecraft oynamayacak olacağım. Ama benim için sorun değil. Sizleri mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yaparım. Şimdilik hoşça kalın, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Biliyorum çok az videom var ama inşallah gelecekte. Bak bak şurada tavuk yürüyor. Tam şurada. Şurada. Tavuk sen hayatını yaşa. Zombiler sana bir şey yapmıyor. Yapıyor mu ki? Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.